Karabasan, karanlık bir kabus gibi, uykuda hissedilen bir ağırlık, nefes alamama korkusu. İnsanlar bu durumu yaşarken neden bu kadar çaresiz hisseder? Bilim, karabasanı uyku felci ile açıklıyor. Beyin uyanık ama beden hala uyku halinde. Gözler açık ama hareket edemiyorsunuz. Düşünceler korku dolu. Bazı kültürlerde karabasan kötü ruhların işidir. Korkutucu bir varlık üstünüze oturur. Peki bu gerçekten var mı? Ya da sadece zihin oyunları mı? Araştırmalar stres ve uyku düzensizliklerinin karabasanı tetiklediğini gösteriyor. Uykusuzluk, kaygı ve depresyon bu korkunç deneyimi artırıyor. İnsanlar karabasan sırasında genellikle bir varlık gördüklerini söyler. Gözleri üzerlerinde, nefesleri boğazlarında. Bu korku insanları uykusuz bırakabilir. Ancak karabasanın üstesinden gelmek mümkün. Rahatlatıcı müzikler, uyku öncesi meditasyonlar stresi azaltabilir. Unutmayın, karabasan bir gerçek değil, sadece bir korku. Bilinçaltının oyunu. Korkularla yüzleşmek, özgürleşmek demektir. Uykunun tadını çıkarın.